Hanım, rı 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 rı. Konuştuğumuzu duydunuz mu?
Buyurun hocam. Hayır hocam.
Lütfen gözünüzün önüne görüntüler gelecek, bize aktarınız.
Tamam hocam, inşallah.
Güzel bir soru.
Şöyle bir şey gördüm hocam. <clears throat> Belki bilmiyorum <laughs> şey gibi olacak ama ben de çok büyük bir kitap görüyorum. Yani ışıltılı, evreni kaplayan bir kitap görüyorum. Hani biraz önce ben <laughs> bilmiyorum Remziye Hanım'ın görüntüsü gibi geldi.
Hemen şunu zaten biliyoruz. Görüntüleri eleştirmeyelim çünkü siz hep doğru, çok iyi kanalsınız.
Tamam.
Konu bilseniz de bilmeseniz de gözünüze hep doğru bilgiler geliyor.
İnşallah. İnşallah hocam. <clears throat> Demin gördüğüm hocam o kadar büyük bir evreni kaplıyor ki yani bu gözle görmemiz zaten mümkün değil. Bütün kainatı kaplayan bir kitap fakat böyle bembeyaz nur şeklinde bütün harfleri, Kur'an-ı Kerim zaten gördüğüm ayetleri canlı, yani hepsi bir nur ve yükseliyor. Yükseliyor ve insanların, çünkü görüyorum, kalp gördüm çünkü kalpler görüyorum hocam, ışıltılı kalpler. Yani o harflerin her biri birer kalbe dokunuyor. Yani şöyle bir şey var, yani bir harf, yani sözde mesela size bir harf denk geldi, onu aldınız. Bana başka bir harf geldi, ben onu aldım. Yani tabii bu tesadüf değil hocam. Ben neyi istiyorsam, neyin üzerinde yoğunlaşmak istiyorsam, burada bu duyguyu yaşıyorum çünkü. Yani bu güzel kitabımızdan nur şeklinde bana bu akıyor. Yani benim talebimce geliyor. Ben neyi istiyorsam, neyi görmek istiyorsam, neyi yaşamak istiyorsam, neyi algılamak istiyorsam, diyor ki bu kitapta ve sana bunu veriyorum diyor Mevla Teala. Bana bu geliyor şu an, duygu ve görüntü olarak da bunu alıyorum. Muhteşem bir şey. Zaten o harfin dokunduğu insanlar, o kalpler ışıl ışıl parlıyor. Yani seçim sizin. Neyi almak isterseniz, neyi seçmek isterseniz diyor Mevla, bu kitabın içinde var. Hepsi bir bütün. Sen hangi parçasında olmak istersin? Direkt bunu alıyorum hocam şu an.
Lütfen bize baştan yeniden anlatınız. Çok güzel ifade ettiniz. Her sözünüz çok değerliydi. Biz bunları yeniden dikkatle dinlemek istiyoruz.
Kainatı, yani bu gözle göremeyeceğimiz bir güzellikte, büyüklükte Kur'an-ı Kerim görüyorum. Fakat bu Kur'an-ı Kerim normal kitap gibi değil, nur şeklinde ışıl ışıl evrene yayılıyor ve böyle açtığımda o harflerin hepsi birer nur ve canlı hocam. Ve bütün kalplere o harfler kim neyi isterse, kim neyi talep ederse bu harfler ona göre gidiyor. Size gelen harf farklı, bana gelen harf farklı ve diğerlerine giden harfler farklı. Çünkü görmek istediğim, seçimim, istediğim şey doğrultusunda Mevla bunu bana sunuyor. Diyor ki bütün bu kainatın her şeyi, istediğin her şey burada var. Ama sen benden neyi talep ediyorsan ben sana onu gönderiyorum diyor Mevla. Bu da tamamen görmek istediklerimiz, seçimlerimiz bizim istek ve doğrultusunda bize geliyor ve o değen harfler bütün kalplerde muazzam bir ışıltı ve parlaklıkla giriyor içerisine, nur oluyor. Yani ben böyle görüyorum şu an hocam. Anlatabildim mi bilemiyorum.
Evet, <laughs> herkes idrakınca, idrakı açıldıkça, farkındalığı açıldıkça oradaki harflerden çok aşırı derecede bilgilere ulaşabiliyor.
Evet. Kesinlikle. Herkese giden harf farklı o yüzden hocam.
Ve lütfen bakın, bir insanın algısı çok açılmışsa bütün harfler ona gidiyor mu?
Evet, yoğunluk şekilde görüyorum. Bazı kalplere fazlaca gidiyor. Bazı kalplere bir tane gidiyor. Evet hocam, kesinlikle. Algılar açıldıkça istekler doğrultusunda harfler kesinlikle gidiyor fazlasıyla.
Tamam. Ve lütfen, lütfen gözünüzü açınız.
Evet.
Hoparlörünüzü yeniden kapatınız lütfen.
Tamam hocam.
Evet. El sallıyorum ki, evet, lütfen biz başka bir şeyi daha sorduk.
Açtım hocam. Açtım.
Gözünüzün önüne görüntü gelsin.
Tamam.
Yine Kur'an-ı Kerim o şekli yine gözümün önünde ama ilave bir şeyler geldi üzerine.
Evet.
Mesela burada şey görüyorum hocam. O harfler bir yol olmuş. Dizilmiş böyle. Işıl ışıl bir yol açılmış. Her yere böyle farklı yollar görüyorum. Yani ve insanlar o yollardan gidiyor.
Evet.
Bakalım. Ama giden bütün yolların sonu da nasıl anlatılır bu bilemiyorum. O kadar büyük bir bu nedir bilmiyorum hocam. Yani nasıl tarif edilebilir ki? Hani bir şey birleşir, birleşir, birleşir ve o kadar büyük bir şey olur ki. Yani bütün o yolların birleşimini o toplam o nurda toplandığını görüyorum. Yani yaşadığınız her şey sizi yani bu nura götürür diyor. Gördüğünüz, yaşadığınız, kavradığınız her şeyin sonu yani aslında Yüce Allah'ın nuruna götürüyor.
Tamam. Çok güzel söylediniz. Lütfen gözünüzü açın Sayın Hocam. Sizin hoparlörünüz kapalıyken biz açıklayıcı bilgiler verdiniz. O zaman arkadaşlar, İlyada Destanı nedir diye sizler